Tuna Yılmaz, Ankara Yeni Güç Gazetesi. Hocam tebrik ediyorum. Müthiş bir maç oynadınız. Yani Ankaragücü nefes almadık. Yani maç e, Ankaragücü kalecisiyle sizin aranızda geçti. E, müthiş bir pres. E, top rakibe geçtiği zaman baskı. E, şimdi Fenerbahçe ve Galatasaray e, ayrı tutuyorum. E, diğer takımla aranızda uçurum var. Bayağı bir uçurum var. Yani böyle bir uzay bir takım kurmuşsunuz. Antrenmanda bile bu kadar pozisyona girilmez. Bugün biraz kaleci iyiydi. Bu sizin Avrupa Kupası maçlarınızı olumsuz etkiliyor mu? Yani şimdi hani buradaki rakipler biraz daha size göre zayıf, daha kalitesi düşük. Bir etki, olumsuz etkiliyor mu Avrupa Kupası maçlarınızı?
Ee, yani ben e, bir kere Ankaragücü iyi bir takım kadrosunu beğeniyorum. Ee, iyi bir oyuncu grubuna e, sahipler. Tehlikeli de e, oyuncuları var. E, bugün biz ekstra bir e, iyi bir oyun ortaya koyduğumuz için Ankaragücü'ne çok fazla fırsat vermedik tabii ki. E, ama yani bir sonraki maç e, bizim için daha sert bir maç olacak tabii ki. Deplasmanda Manchester United bugün kaybettiler. Ne kadar moralsiz olsalar da yine çok önemli bir kadroya sahipler. Sakatlıktan dönen oyuncuları var. Ama e, demin de söyledim. Yani bizim amacımız e, kendi oyunumuzu orada ortaya koyabilmek. E, bugün özelinde bizim için belki yani e, tabii ki moral oldu, kazanmak, pozisyona girmek hepsi. Ama belki demin de söyledim, birkaç oyuncumu e, erken gol bulabilseydik belki birkaç oyuncumu dinlendirme anlamında bizim için önemli olurdu. Ama e, maç sertliği, seviyesi anlamında e, tabii ki Şampiyonlar Ligi'nde oynamakla Türkiye Ligi'nde oynamak arasında e, büyük bir fark oluyor.